Evet. Günlerden cumartesi on yedi Aralık. Gördüğünüz gibi güneş var ama gözükmüyor. Park yerinin bu kısmı boşalmış durumda. Çünkü burası yola yakın. Yoldan geçen arabaların seslerini alıyor geceleyin. O yüzden kimse bu tarafta kalmak istemiyor. Bu yabancı arkadaşımız da maalesef bilmediği için buraya çekmiş. Bilenler şu taraftalar. Şekil A'da gözüktüğü gibi. Bu da bizim Cevher. İşte şu tarz bir karavan çok güzel, çok rahat. Semi entegre deniyor buna. Ee, geniş ev ortamı gibi bir ortamı var. Bugün Konya'daki son günümüz. Bugün ayrılıyoruz biraz sonra. Kahvaltıdan sonra ayrılacağız. Evet. Şaka maka burada da bir yani on güne yakın kaldık. Evet, görüşmek dileğiyle.